Panorama News haber portalından merhaba. Bizi takip edenler bilecektir. Yurt dışındaki yabancı plakalı araçlarımızı Türkiye'ye götürüp 24 ay kullanılmasıyla ilgili olarak birçok video yaptık ve bu videolarda birçok konuya değindik. Ancak bunların içerisinde bir konu var ki bu yanlış yorumlanıyor ya da yanlış uygulanıyor ya da yanlış biliniyor. Bunu sizinle düzeltmeye çalışacağız bu videomuzda hukuki delillerini göstererek ve örnekler vererek. Nedir bu konu? Eğer yurt dışına çıkan araç 24 ay kullandıktan sonra tekrar çıktığında mülkiyet değişikliği olursa bu araç tekrar 24 ay süre alabilir mi Türkiye'ye götürüldüğünde? İşte bu konudaki yanlış bilgileri sizinle düzelteceğiz. İnşallah faydalı olur. Videomuz başlıyor. Videonun başında hemen şu konuyu da bir açıklığa kavuşturalım. Ya Şerif Bey diyorlar, çok şikayet edenler oluyor. Şerif Bey videolarınız çok uzun oluyor diyorlar. Evet, benim videolarım uzun. Gerçekten de uzun. Sebebi de ben sizlere anlatırken haklarınızı arayabilmeniz için hukuki delillerini gösteriyorum. Hangi kanunda var, hangi yönetmelikte, hangi genelgede, hangi tebliğde var. Bunları göstermeye çalışıyorum ki hakkınızı arayabilirsiniz. Bir avukat gibi hakkınızı aramanızı istiyorum. Haklarınızı bilirseniz bu şekilde elbette ki aramanız veya iddia etmeniz, o hakkı almanız daha kolay olur. Bunun için videolar uzun oluyor. Yoksa ben de anlatırım. Çok basit. 3 dakikada, 5 dakikada size şu şöyledir, bu böyledir, şu şöyledir, bu böyledir der geçerim. Ama neye istinaden olduğunu anlatmazsak o zaman siz haklarınızı bilemezsiniz. Ya Şerif Bey böyle söylemişti, işte avukatın biri böyle söyledi deyip savunma yaparsınız ama bu size hiçbir şey getirmez. Ama benim gösterdiğim delilleri yetkililere gösterirseniz o zaman siz hakkınızı daha iyi aramış olursunuz. Onun için videoların ben kısa olmasını sevmiyorum. Geniş de olsa, uzun da olsa, sıkılsanız da bunu dinlemenizi ve buradan aldığınız bilgilerle hakkınızı aramanızı istiyorum. Ve uzun süre sonra da vatandaşımız bu videoyu dinlediğinde bu şekilde bir belgesel gibi bundan faydalanmasını arzu ediyorum. Onun için videolarım biraz uzun oluyor. Evet, doğru, haklısınız. Ama sabırla dinlerseniz haklarınızı daha rahat arayabilirsiniz. Bunu baştan söyleyeyim, bu bir. İkincisi bu konu. Hangi konuydu? Introda da söylediğim gibi Türkiye'ye götürülüp 24 ay süre kullanılan aracın tekrar yurt dışına gelmesi halinde evet, mevzuata göre araç yurt dışına çıktığında hem malikinin hem de aracın 6 ay yurt dışında kalması gerek. Yani 185 gün burada yurt dışında kalması gerekiyor. Doğru, bu doğru. Ama aynı mevzuata göre şayet mülkiyet değişikliği olursa O zaman araç için bu 185 gün kuralı aranmaz. Ama yeni götürecek malik, yani devredilen kişi için 185 gün kuralı aranır. Ama bu konuda oldukça kafa karışıklığı var. Şöyle ki hem bize danışanlardan, danışma hizmeti alanlar ücretiyle birlikte onlar da söylüyorlar ya Şerif Bey siz öyle anlatıyorsunuz ama gümrüktekiler bize aksini söylüyor veya ben korkuyorum siz anlatıyorsunuz ama Türkiye'de işte memurlar belki işi bilmez, ben gümrükte mağdur olurum diyor. Veya yayınladığımız videoların altına yorum yazanlar da bu şekilde yazıyor. İşte efendim Türkiye'ye siz gittiğinizde bu araçların şahsi numarası sisteme kaydediliyor. Sisteme kaydedildiği için yurt dışına çıktığınızda isterse mülkiyet devredin, ister plakayı değiştirin, ister rengini değiştirin, neyi değiştirirseniz değiştirin. Şahse numarası aynı olduğu için Türkiye'ye tekrar girişte bu araç için tekrar 185 gün kuralı aranır. Yeni malik de olsa diyorlar. Böyle yorum yazıyorlar. Bilgiç bilgiç de yazıyorlar bunu. Ama bu böyle değil. Yanlış biliyorsunuz. Mevzuata göre mülkiyet değişikliği halinde Türkiye'ye araç tekrar gideceği zaman bunlardan sadece yeni malik için 185 gün kuralı aranır. O da muafiyete giriyorsa mesela diyelim ki bir emekliye verdiniz, devrettiniz. Emekli için 185 gün kuralı ilk defa gidiyorsa gerekmiyor. Ondan muaf, o zaman götürebilir. Hiçbir sorun yok. İşte bunları sizinle bu videoda delilini göstereceğim. Hukuki delilini göstereceğim. Hatta ve hatta bir danışanımız bize danışmıştı. Bu konuda kendisi de korktuğunu söyledi. İkna edemedik. Mevzuatı göstermemize rağmen biz de onu CİMER üzerinden Ticaret Bakanlığı'na yönlendirmiştik. Gümrükler Genel Müdürlüğü'ne. CİMER üzerinden de verilen cevabı sizinle bu videoda paylaşacağım. Konunun daha iyi anlaşılabilmesi için daha önceden vermiştim ama tekrar bir örnek verelim. Diyelim ki İngiltere'de yaşayan Ali Ekber Bey eşiyle birlikte, eşi diyelim ki Zülfinaz Hanım, Zülfinaz Hanım'la birlikte emekli olduğu için ilk gidişinde 185 gün kuralı aranmıyor. İngiliz plakalı aracıyla Türkiye'ye gidiyor. Sağdan direksiyonlu da olsa kullanılabilir bu araçlar. Onu da anlatmıştım daha önce. Türkiye'de götürüyor ve 24 ay kullanıyor. Eşiyle birlikte gidiyorlar. İkisi de emekli, yurt dışından, İngiltere'den emekliler. Götürüyorlar, 24 ay kullandıktan sonra tekrar dönüyorlar İngiltere'ye. 24 ayları yani 730 günleri bittikten sonra. Ancak bu sefer mevzuata göre 185 gün kuralına takılıyorlar. Yani aracın 185 gün yurt dışında kalması gerek. Hem de Ali Ekber Bey'in de 185 gün kalması gerek. Her ne kadar AK Parti Cumhurbaşkanımız bize Mayıs 2023 seçimleri öncesi bu süreyi 30 güne düşüreceğim bu ikinci gidişte dediyse de henüz herhangi bir gelişme olmadı. 185 gün mevcut yasaya göre veya mevcut mevzuata göre 185 gün kalmaları gerekiyor orada. Ancak Zülfinaz Hanım da İngiltere'den emekli olduğu için diyelim ki Ali Ekber Bey Zülfinaz Hanım'a bunun mülkiyetini, aynı aracın mülkiyetini devrederse Zülfinaz Hanım 185 gün kuralına tabi değil, çünkü İngiltere'den emekli olmuş, daha önce kendi adına araç hiç götürmemiş Türkiye'ye. İlk defa götürecek. O zaman nedir? Tebliğe göre 185 gün kuralına tabi değil. Götürebilir. Götürürse kendisi orada olduğundan, ki bu araçları götürdüğünde Zülfinaz Hanım'ın adına gidiyor. İsterse ehliyeti hiç olmasın. Çünkü malik kendisi. Ali Ekber Bey'le tekrar gidebilir. 185 gün kuralına takılmadan. Araç için 185 gün aranmaz işte burada. Yani araç bir ay 15 günde kalsa, o sürede devrini alsa İngiltere'de, diyelim ki Londra'da, tekrar Zülfinaz Hanım bu aracı götürebilir. Şase numarası aynı olsa bile, plakası dahi aynı olsa bile hiç sorun yok. Çünkü mevzuat bunu söylüyor. Götürdüğünde de biliyorsunuz 3 grup kullanabiliyordu aracımızı biz orada bulunuyorsak. Örneğin Zülfinaz Hanım Türkiye'de ise kim kullanabiliyordu? Yurt dışında yerleşik. Örneğin Almanya'da, Hollanda'da, İngiltere'de yerleşik çocukları varsa ve onlar da geçici olarak gitmişlerse onlar bu aracı kullanabiliyor. Çünkü usul ve furu diyoruz. Anne babası da kullanabilir ve eşi de kullanabilir. Yani kendisi Türkiye'de olduğu müddetçe Ali Ekber Bey de kullanabilir bunu. O zaman hiçbir sorun yaşamadan giderler. Ancak bunu ikna edemiyorsunuz bazılarını. Ben hemen mevzuatı göstereyim uzatmadan size. 2011 yılındaki resmi gazetede yayınlanan Ticaret Bakanlığı'nın geçici ithal edilen kara taşıtlarına ilişkin gümrük bir serinoğlu tebliği. Bunun 6. maddesinde işte size 730 gün verileceği, 185 gün kuralı, emekliler için 185 gün kuralının muaf olduğu vesaire anlatılıyor ama 7. fıkrasında bakın ne diyor. Gördüğünüz gibi 7. fıkrasında geçici ithal edilmek istenen taşıta ilişkin mülkiyet değişikliği yapılmış olması halinde diyor. Yani Ali Ekber Bey Zülfinaz Hanım eşine devretmesi halinde, ki böyle anlayalım, taşıtın daha önce Türkiye'de bulunduğu süreler göz önünde bulundurulmaz. Gördüğünüz gibi bunun 185 gün yurt dışında kalması gerekmiyor. O zaman Türkiye'de işte efendim bir yıl içerisinde geriye dönük olarak 365 gün içerisinde kesintili veya kesintisiz aracın da 185 gün kalması diye bir şey yok. Türkiye'de daha fazla bulunsa bile, yani siz döndünüz bir ay bile geçmeden tekrar gidiyorsa mülkiyet değişikliğiyle Zülfinaz Hanım'ın adına, o zaman diyor ki bu Türkiye'de kalınan süreler nazara alınmaz.
Yani mevzuat bu kadar açık. Ama bazı gümrük memurları bile bunu bilmiyorlar. Diyorlar ki şase numarası işte sistemde kayıtlı, bu aracı geçiremezsin, bunun 185 gün kalması gerek. İşte bu konuda yani memurla işte diyelim ki Ali Ekber Bey'le Sülfinaz Hanım bunu yaptı. Türkiye'ye gidecekler. İşte İngiltere'den Manş Denizi'ni geçecekler. Hollanda'ya geçecekler. Almanya vesaire vesaire vesaire. Ya Kapıkule'den ya da İpsala sınır kapısından geçecekler. Veya Gürcistan'dan gelen bir vatandaş Sarp sınır kapısından geçecek. Yine aynı sorunu yaşayabilir. Veya Irak'tan, Silopi'den girecek. Yine aynı sınır kapısında bu sorunu yaşarım diye korkan bir danışmanımıza dedik ki o zaman madem ki bizim söylediklerimizi size verdiğimiz hukuki delillere rağmen işte orada derdimi anlatana kadar çok zorlanırım ben tebliğ dedi. Biz de dedik ki öyleyse Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi üzerinden yazın. Bu konuda size ki biz hazırladık zaten sorulacak soruyu. Onlar da yazdılar kendi adına ve gelen cevabı bakın sizinle paylaşayım. 7. ayda Konya Gümrük Müdürlüğü tarafından verilen cevapta vatandaşımıza diyor ki aynı bizim gösterdiğimiz maddedeki geçici ithal edilmek istenen taşıta ilişkin mülkiyet değişikliği yapılmış olması halinde taşıtın daha önce Türkiye'de bulunduğu süreler göz önünde bulundurulmaz düzenlemeyi izah ediyor ve bu özel kullanıma mahsus kara taşıtlarının da kayıt ve takibinin bilge sistemi, bir nolu taşıt takip sistemi tarafından araca ait plaka, şase numarası, aracın marka, model bilgileri ve getiren şahsa ait pasaport bilgilerinin sisteme veri girişi yapılmasından sonra araca verilecek süre sistem tarafından otomatik olarak kontrol ediliyor. Evet, burada da sorun yok. 24 ay yurt içinde kalan araçların mülkiyet değişikliği durumunda yurda girişinde giriş gümrük idaresinde görevli memurlar tarafından incelenmesi ve uygun bulunması durumunda bilge sistemi bir nolu taşıt takip programında yapılan güncellemeyle getirilen mülkiyet değişikliği kutucuğu işaretlenmesiyle sistem tarafından bu durum göz önünde bulundurularak yeni mülkiyet sahibinin yurt dışında kaldığı süre dikkate alınarak taşıtın kalacağı süreler 24 aya kadar hesaplanabilecektir diyor. Konya Gümrük Müdürlüğü de CİMER üzerinden verdiği cevapta aynı şeyi söylüyor. Yani mevzuatı tekrar ediyor. İşte diyor ki bu araç girdiğinde her şeyle birlikte aracın plakası, şase numarası, model bilgileri, getiren kişinin yani malikin bilgileri, pasaport bilgileri hepsi bu bilge sistemine, bir nolu takip sistemine kaydoluyor. Şase numarasıyla falan doğru. Ancak diyor ki eğer mülkiyet değişikliği varsa bunu diyor memur diyor sistemde diyor mülkiyet değişikliği kutucuğunu işaretlediğinde bu aracın Türkiye'de bulunduğu süreler nazara alınmadan otomatik olarak yeni 24 ayı hesaplayacaktır diyor. Aynen bütün anlattığının Türkçesi bu.
Vatandaşımız da dedi ki ben bunu aldım tamam ve ben bunu götürdüğümde eğer gümrükte bana zorluk çıkarırlarsa ben bunu gösteririm dedi. Ve biz de o şekilde önermiştik kendisine ve gitti. Gerçekten de problem yaşamadan tekrar, yani eşinin üzerine, örnek demin vermiştik, Zülfünaz Hanım'ın üzerine geçtiğinde götürülebiliyor ve araç oradayken eşiyle birlikte, ki emekli ikisi de, sorun olmuyor. Ama burada dikkat edelim. Eğer bu aracı mülkiyet değişikliğiyle diyelim ki Ali Ekber Bey Zülfinaz Hanım'a değil de yurt dışında ikamet eden oğlu Zülfikar'a devretti. Zülfikar 185 gün kaldı yurt dışında. Evet tamam, sorun yok. Mülkiyet değişikliğiyle 24 ayda aranmıyor. O da tamam. Ancak bu araç Türkiye'ye gittiğinde Zülfikar Bey bunu geçirebilir. Oğlu geçirebilir. 24 ay alabilir. Ama ne Zülfinaz Hanım ne de Ali Ekber Bey bu aracı tekrar kullanamaz. Şayet oğlu tekrar yurt dışına gelirse. Çünkü demin söyledik, bu aracı kullanabilmesi için Ali Ekber Bey'in oğlunun Türkiye'de bulunması gerek. Zaten Türkiye'de araçsız çıkıyorsa, babasına bırakarak çıkıyorsa o zaman gümrüğe bilgi veriyor. Ya E-Devlet üzerinden ya da Gümrük Müdürlüğü'ne bildiriyor ve araç artık garajda duracak. Kendisi olmadığı için Ali Ekber Bey kullanamıyor o aracı. Onun için eğer oğlu Zülfikar da Türkiye'ye gider, bir işi vardır veya orada kalıyorsa elbette ki o zaman usul ve furu dedik değil mi? Demin kullanacaklar kişiler, yani anne baba yurt dışında, Türkiye Gümrük Bölgesi dışında ikamet eden anne baba da kullanabiliyor bu araçları. O zaman problem yok. Ama Zülfikar Bey oğul tekrar yurt dışına İngiltere'ye gelirse o zaman problem, kullanamaz. Bunu da bilelim. Sözün kısası, mülkiyet değişikliği yapılırsa bu araçlar için işte 185 gün yurt dışında bulunacak veya mülkiyeti 6 ay bunun üzerinde kalacak diye bir şey yok. Gösterdiğim gibi hem mevzuat hem de CİMER üzerinden Gümrük Müdürlüğü'nün verdiği cevap bu. Yani bizim söylediğimiz gibi. Onun için bu gösterdiğim delillerle gümrüklerde hakkınızı aramanızı tavsiye ederim. Onun için videolar biraz uzun oluyor, kusura bakmayın. Başka bir konuda başka bir videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.